Türkiye'de son birkaç haftadır beka sorunu tartışılıyor. Ve seçime gidilen şu ortamda bir taraf bir tarafı e, ülkenin bekasına halel getirmekle suçluyor. Ülkenin bekasını tehlikeye atmakla suçluyor. Bu seçime giderken partiler arasında yaşanıyor. Normal görülebilir mi? Hayır, aslına bakacak olursanız olmaması gerekir. Çünkü hiçbir yurttaş, aklı başında hiçbir yurttaş ülkesine kötülük yapmak, bekasıyla oynamak istemez. Ama bekamızla oynuyor. Kim oynuyor? A B D yönetimi. Donald Trump sevgili izleyenler. Bekamıza kastediyor. Peki nereden çıktı diyeceksiniz. Birkaç gündür, iki gündür alınan kararlarla biliyorsunuz bir S dört yüz olayı var. Türkiye bunu artık alacağım dedi. Parasının bir kısmını ödedim dedi. Rusya'dan alacağını söyledi. Amerika hayır alamazsın diyor. İşte yeni yeni yaptırımlar, işte gümrük muafiyetinden tutma, yapılan açıklamalar, arka arkaya tehditler gelmeye başladı. Nereden? Dışişlerinden. Ee, nereden? Amerika'nın e, merkezinden. Nereden? Savunma Bakanlığı'ndan Türkiye'yi tehdit ediyorlar.
Şimdi kalkmışlar bize S dört yüz almaktan vazgeçin diyorlar. Niye vazgeçelim?
Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz alma kararlılığı Amerika'yı karıştırdı. Paniğe kapılan Washington yönetiminden küstahça yaptırım tehditleri geldi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu hadsiz tehditleri yanıtsız bırakmadı. Türkiye'nin talebine olumsuz yanıt veriyorsan sonrasına karışmayacaksın dedi.
Clearly warned Turkey
Türkiye'yi Rusya'dan S dört yüz satın alması durumunda F otuz beş programına katılımının yeniden değerlendirilmesine neden olacağı ve gelecekteki diğer potansiyel silah transferlerini riske sokacağı konusunda açıkça uyardık.
Bu müttefiklerimiz nedense S dört yüz aldıktan sonra rahatsız olmaya başladılar. Neden rahatsız oluyorsunuz? Eğer sen vermek istemiyorsan Türkiye'nin NATO dışı bir ülkeden almasına da karışmayacaksın.
Türkiye hava savunma sistemi almak için Amerika ile birçok kez görüştü. Suriye'de terör örgütü P Y D P K K'yı silahlandıran Washington bu taleplere hep olumsuz yanıt verdi. Bunun üzerine Türkiye Rusya ile pazarlık masasına oturdu. S dört yüz hava savunma sistemi alımında anlaştı.
Şayet bize ihtiyacımız olan sistemler müttefiklerimizce verilmiş olsaydı buna ihtiyaç kalmayacaktı.
İlk S dört yüz füzelerinin teslim tarihi yaklaştıkça Amerikan yönetiminde panik havası hakim oldu. Washington Ankara'yı kızdıracak hadsiz adımları peş peşe attı. İlk adım Amerika Başkanı Trump'tan geldi. Trump, Türkiye'yi kırk beş yıldır dahil olduğu vergi muafiyeti programından çıkardı. Gerekçe olarak Türkiye'nin gelişmiş ekonomisini gösterdi. Trump'ı Savunma Bakanlığı, Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı izledi. Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Robert Palladino basın toplantısında konuştu. Ankara'yı hem F otuz beş savaş uçaklarını teslim etmemekle hem de yaptırımla tehdit etti.
arm transfers.
Türkiye, Rusya'dan S dört yüzleri alma konusunda ısrarına devam ederse Amerika düşmanlarına yaptırımlarla mücadele yasası kapsamında S dört yüz alımına dahil olan devlet veya özel tüm kurum ve kişilerin potansiyel yaptırımlara maruz kalabileceğini ifade ettik.
As well, this leaves potential sanctions under Countering America's Adversaries Through Sanctions Act, CAATSA, uh, upon any gov- government entities, private industry, or individuals that are involved in such.
Efendim ben güçlü ülkeyim, benim istediğim olacak olmaz. Hem satmayacaksın hem de başka yerden alamayacak, alamazsın demek olmaz. Bizim ihtiyacımız varsa alırız.
Bir hadsiz çıkışta Amerika'nın Avrupa Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Curtis Scaparotti'den geldi.
My best military advice.
Benim askeri olarak tavsiyem Rus sistemlerini, özellikle de hava savunma sistemlerini çalıştıran bir ortakla F otuz beş işini tamamlamamalıyız. F otuz beşleri uçurmamalıyız veya çalışmamalıyız.
Başkan Trump'ın Suriye özel temsilcisi Jeffrey ise Ankara'daydı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la Suriye'de güvenli bölge ve Menbiç yol haritasını görüştü.